Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün yeniliklerimiz çok çok devam etti arkadaşlar. Mesela arkadaşlar artık sınırsız gece görüşümüz var. Ve hemen göstereyim arkadaşlar. Bunlar hala duruyor. Burada demir golem piksel artımız var. Böyle kırıyorsunuz işte. Buradan gelip eşyalarını alıyorsunuz. Sonra buradan gelip zombisini alıyoruz. Ondan sonra burada dünya yerimiz var. Tabi daha şu an ışınlanma teleport yerleri ayarlanmadı. Burada Nether'ımız var arkadaşlar. Buradan gidilmiyor. Buraya tıklayarak gidiyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada spawn'a gidiyorsunuz. Buradan warp Nether yazarak da gidebiliyorsunuz. Neyse burada silahlarımız var. Bunları boş verin. Bunlar kaldırılacak. Onları yanlışlıkla koyduk diyelim. Burada depomuz var. Şu an açık değildir. Burası şu anlık boş. Yani. Sonra warp dünyamız var. Ya niye gidiyorsun sen ya? Night Vision gidiyor arkadaşlar. Böyle sınırsız şu anda işte bir yere ışınlanınca gidiyor. Neden olduğunu bilmiyorum ya. Bak, evet arkadaşlar, burada da dünya bölgesi. Burada kasılabilirsiniz. Eşyalar düşmez. Ama burada PvP açıktır. Burada da tuğla takasımız var buradan. Şuradan kasarak gelebiliyorsunuz, yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burası da öyle bir yer. Sonra warp spam yazarak da buraya geliyorsunuz. Sonra burada yenilikler dediğim yer burası takasımız. Arkadaşlar bu arada çok iyi bilen, Aternos çok güzel bilen ya da arkadaşı çok iyi bilen gelebilir mi arkadaşlar? Tek şeyim bu benim. Bu sunucu kitini yapmak ve sunucu gelişmiş bir şeyi yapıp sunucuyu açmak arkadaşlar. Tek şeyim bu. Yani gelip çok iyi biliyorsanız gelip, yani başka birisi de gelip gelin ve yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve görüşürüz.